Döviz ve altın fiyatları haftaya nasıl başladı? Atasay Özaltın Sarrafi'nin finans uzmanı Emre Karabulut, C T Haber mikrofonlarına anlattı.
Bu hafta altını biraz daha stabil görüyoruz. Yani yedi yüz seksen beş bandından kapatmıştık. Şu an yedi yüz seksen sekizden açtık. yedi yüz doksana kadar yükseldi ama bu beş liralık mesafe içerisinde e, devam ediyor. Biz sekiz yüzü bir direnç noktası olarak görüyoruz. sekiz yüzü kıracağını düşünmüyoruz. Ama e, ekstra bir açıklama ya da bir ekstra bir şey olursa sekiz yüzü de kırabilir. O beklentimiz de var. E, şu an içerisinde e, dolar, euro da aynı şekilde altın gibi e, kapattığı fiyatın çok daha bi-, biraz üstünde açtı. E, geçen hafta euro on, e, on beş bin beş yüz, on beş bin beş yüz elli seviyelerinde kapatmıştı. on beş bin altı yüz seviyelerinde şu an. Ona keza on üç bin yedi yüz seviyelerindeydi dolar. on üç bin yedi yüz elli de dolar şu an. E, biz onların da on üç bin sekiz yüz elliyi direnç, e, on beş bin sekiz yüzü direnç olarak görüyoruz. Eğer onları kırmadığı sürece bu hafta çok, e, hızlı bir şekilde bir yükseliş beklemiyoruz. Ama onlarda da dediğim gibi ekstra bir açıklama gelir ya da bir müdahale gelirse düşebilir de yükselebilir de.